Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Murder Party oynayacağım. Ee, heyecanlı değilim çünkü bu oyunu daha önceden oynamıştım. Oyun gerçekten çok güzel. Burada hacker, yani akıllı. Sonra ne var ne yok. Hacker oldum arkadaşlar. Sesinden anladım. Arkadaşlar çıkamıyorum. Bu nasıl bir oyun?
Ready?
Arkadaşlar, hayır. Hayır. Of be. Hmm. Bakın ben böyle bir yüz seviyorum bakın. Öf be arkadaşlar, öldüm. Üstelik bir level'ım, en güçsüz benim. Şuna bakın. Aa, iki level'mışım. <laughs> Arkadaşlar. Rahye, Rahye'ni görüyor musunuz burada? Şuna bak. dokuz level, en güzel kılıcı ve orta güzel silah almış. Hiçbir şey. Dedektif en kötü şey arkadaşlar. Al bakalım. <laughs> İşte budur arkadaşlar be. Uy, yendim arkadaşlar. Çok güzeldi. Hadi. Yeni turumu seçmek isterim ama ben seçmeyeceğim. Bunu seçeceğim. Lusa ya da Luca ya da Lucia. Kimse artık. Hadi. Aa, Party Castle'da, yani parti, parti kulesinde parti adamı oldum. Şansa bak.
Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. İşte budur. Öf be arkadaşlar, çok güzeldi. Hmm. Dedektif de çıkmış. Bunu ne kadar beklediğimi bilemezsiniz arkadaşlar. Hunter. Hmm, Hunter da çıkmış. Hunter'dan da alalım. Arkadaşlar bu çok sevdim. Eskiden sadece kılıçla e, silah veriyorlardı. Ama şimdi dedektif, e, Hunter, e, şey silahı, aha, hacker tableti. İşte budur. Sonra ne var? Bakalım. Parti bu bu. Ne? Ha. Bu ve bu. Yeni kılıçlar çıkmış mı arkadaşlar? Yeni kılıçlar çıkmamış. Ama daha ileri görsenmiş. Yani ikisi de aynı şey, ne diyorum yahu. Ne dediğimi bile anlamadım. Gerçekten. Şimdi arkadaşlar murder oldum. Bakalım murder olarak birini öldürebilecek miyim? Ya da birilerini. Bu neydi arkadaşlar?
Arkadaşlar biraz sustum, özür dilerim çünkü konsantre olmam gerekiyordu. Ama yine de olamadım. Rakibi göremedim. Hmm. Ama en azından birilerini öldürdüm. Vi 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 vi. G G G. Hadi hadi hadi. Aa, oo. Wee. Bir numara biliyorum, bir biliyorum. Bir numara biliyorum, biliyorum. Bir numara biliyorum, biliyorum. Bir numara biliyorum, biliyorum. Bir numara, bir, bir numara.
Arkadaşlar, bu aklımdan çıkmış, böyle yapmak lazım. İşte böyle. Arkadaşlar bekleyin. Ben neden bunların legendarlarına bakmıyorum? Arkadaşlar. Oha! Mistik de var. Arkadaşlar burada mistik inanılmaz bir şeydir. Bunu almak çok zordur. Buradaki mistik neye benziyor acaba? Arkadaşım çıksana. Oha be. Neyse, party planner oldum. Oo kardeş. Yanımda öyle durma. Bence kaç buradan. He? Ah be arkadaşlar, biliyordum. Ah! Hmm. Hmm. Oh be şerif. Yani şunu. Arkadaşlar. Şimdi buradan parti şapkası da alıp çıkıyorum. Common geldi. En sevmediğim. Neyse. Şu yerde yapalım. Belki şerif olurum. Belki de murder. O yüzden. Hadi. Şerif oldum. Bu son e, turumuz arkadaşlar. Hadi bakalım. Oy. Arka arkadaşlar herkesten kaçmak lazım şerif olunca. Şerif olmak çok nadir olan bir şey. Arkadaşlar. Biraz çabuk olun, orta gelin.
Arkadaşlar. Ah be. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hepinize iyi şanslar. Roblox oynuyorsanız bana söyleyin. Like'larınızla ban, e, beni destekleyin. Abone olup e, yeni videoların gelmesini izleyin. Herkese iyi şanslar. Hoşça kalın. Goodbye.